Navruz geldiğinde dünya yenilenecek. Dünya yeşillikleri kaplanır ve çiçekler güzel kokularını yaymaya başlar. Buğday hayatın sembolüdür. Baharın ilk günlerinden itibaren ocaklarda sumalak pişirilir. Sumalak yapmak hassas bir sanattır. Sumalak yapımında sadece doğal ürünler kullanılmaktadır. Tadı eşsiz ve çok sağlıklı. Sumalak kaynatmasını izlemek özellikle çok ilginçtir. Sumalak pişirilirken sadece doğal malzemelerden yararlanılır. Tadı mükemmel ve sağlık için çok faydalıdır. O fokur fokur kaynarken bu süreyi seyretmek de çok zevkli. Navruz insanları birbirine yakınlaştırır. Baharın hoş havası yaşam sevgisini arttırıyor. Sumalak, Navruz'un lezzetli bir hediyesi. Sumalak, bolluk ve bereketin simgesidir.